Abi sen nerelerdesin ya? Sen nerelerdesin ya?
Efe ben buradayım be buradayım. Sen nerelerdesin?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlar bir 4-5 gündür hatta bir haftadır yani adam akıllı video atamıyordum. Bunun sebebi arkadaşlar çok hastaydım yani bayağı hastanede yatıyordum arkadaşlar ama iyileştim şimdi. Artık arkadaşlar tam gaz videolarımız abi şimdi devam edecek değil mi abiş?
Aynen öyle. Gel bak Efe, sana bir şey göstereceğim.
Bana bir şey mi göstereceksin? Ne göstereceksin ki abi? Çok meraklandım şimdi. Minik kasayla.
Bak şimdi burada bir farklılık. Bak burada farklılık hissediyor musun?
Farklılık bakayım. Yani hissetmiyorum abiş. Yok bir farklılık.
Bak bak, internet bağlantısı var gözüküyor ama yok. Bir haftadır, hatta bir haftayı da geçti, internetim yok.
İnternetim yok.
Evet.
Ne zaman gelecekmiş abi internetin?
Ya bilmiyorum, ben de arayıp dalga geçtiler hatta, dediler bugün 6'ya kadar gelecek, bugün 6'ya kadar gelecek, yarın 6'ya kadar gelecek. Ya bir haftayı geçti be kardeşim ya.
Vay hainler sizi. Abiş neredeler söyle, ben onları dövmeye gideyim.
Oğlum saçma ama onları dövsek ne olacak? Dövemeyiz yani, öyle şey olmaz. Ve bu niye acaba açık duruyor? Zaten bu da açık duruyor.
Abiş bilmiyorum da yani.
Elektrik tüketiyor hepsi.
Bilmiyorum da yani şu an çok moralim bozuldu. Niye böyle oluyormuş yani anlamadım ki. İnternetimizi geri versinler.
Efe ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş abiş?
Ha bak, bizim evin önünde bir tane direk vardı, tamam mı? Belki görmüşsündür görmemişsindir bilmiyorum.
E abiş?
O direkte internet kabloları vardı. Bir tane makine gelmiş böyle araba.
Kepçe mi?
Kabloyu koparmış. He, kepçe.
Vay hain kepçe.
Galiba o yüzden.
E abiş yani ne zaman gelecekmiş, ne diyorlar?
Gel bakalım.
Yani ne diyorsun bu konu hakkında?
Allah 2 gün sonra gelecek dediler en son. Ayın 10'unda ama bilmiyorum. Yani bak sen görüyor musun çalışan insan falan? Kimse yok.
Evet ben de görmüyorum çalışan insan. Böyle iş olmaz olsun. Böyle iş olmaz olsun. Devletimiz nerede çalışmıyor.
Ya vallahi anlamadım ya. Neyse Efe. Vallahi yapacak bir şey yok.
Evet abi yapacak bir şey yok ya. İnternet yani bu interneti abi bir daha yaptırmamamız lazım. İnternet aboneliğimizi kesmemiz lazım bence. Ne diyorsun?
Aa, bilmiyorum bakalım, olabilir. Telefonumdan bir sürü internet aldım ya zaten. Param gitti ya.
Vallahi abi ne kadar para gitti?
Vallahi bir 1500 lira verdim.
Oha 1500 lirayı bana verseydin ben internet olurdum abi.
Nasıl internet olacaksın lan? <laughs> Allah'ım ya.
Abi ne bileyim ben yani internet ya olmayı öğrenirdim bir şekilde. Kaçak internet çekerdim.
Allah Allah. Neyse Efe, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Belki gelir yani.
Evet abi. İnşallah gelir yani. Ben de öyle düşünüyorum. Yani Allah'ın izniyle gelecek internetimiz.
Nereye gidiyoruz bu arada?
Abi bugün nereye gidiyoruz biliyor musun? Öyle gidiyoruz yani, bilmiyorum ben de. Benim bir işim var, oraya gidiyoruz. Sen de benim yanıma geliyorsun. Sonra ben sana motoru veririm, sen gidersin geri.
He, ne işin varmış bakayım.
Ya abi işte benim özel işlerim bunlar. Seni ilgilendirmez lütfen yani Kaan'cım. Böyle sorular sorma.
Ben senin abin olarak her şey beni ilgilendirir. Lütfen.
Kaan'cım hadi kendine dikkat et. Muah, muah, öptüm bye.
Laflara bak ya.
Na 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 na. Oo, Kaan mı? Kaan.
Aa, merhabalar, buyurun.
Merhaba, nasılsınız Kaan Bey?
Allah iyiyiz ya. Kardeşimden birazcık ayar yedim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, biz deyiz ya.
Kimsiniz?
Efendim?
Siz kimdiniz bu arada?
Ya ben sizin büyük bir hayranınızım Kaan Bey.
Aa, hayranımız demek ki. Allah çok sağ ol ya. İyi ki varsın.
İyi ki varım değil mi? Sen de iyi ki varsın Kaan'cığım. Vallahi ben de motorları çok severim ya.
Harbi mi? Ama benim motorum değil bu. Efe'nin motoru.
Ha, Efe'nin motoru mu? Sen kendini düşünmez misin? Sen genç, yakışıklı, kaslı birisin yani. Bir motor sana da güzel gidebilir. Öyle yeşil.
Öyle dediniz bak şimdi bir hoş oldum ben. Teşekkür ederim ya. Ama kardeşimin motoru benim motorum. Benim motorum kardeşimin motoru yani.
Ya tabii orası öyle Kaan Bey de yani şimdi sizin de kendinize ait bir tane yani motorunuz olsa hiç de fena olmaz diye düşünüyorum ben.
Allah doğru diyorsunuz aslında. Ben de alsam mı kendime bir tane alayım bari ya. Siyah bir tane. Ne diyorsunuz?
Yeşil olsun ama yeşil sizin renginizde.
Yeşil mi olsun? Tamam o zaman yeşil de güzel olur zaten. Motorda en sevdiğim yeşille siyah.
Tamamdır. Beni de bir şehre kadar bırakabilir misiniz Kaan Bey?
Tabii tabii atlayın hemen bırakayım. Nereye gidiyoruz?
Şöyle ay, sıkı sıkı sarılayım da düşmeyelim yani, değil mi?
Yani evet evet, düşmemeniz önemli.
Evet.
Tutunabilirsiniz.
Tutunuyorum tutunuyorum Kaan Bey, merak etmeyin. <laughs> Şey beni yani evinizin önünde indirebilirsiniz.
Evimizin önünde tamamdır. Geldik.
Siz de sanırım motor almaya gidiyorsunuz buradan.
Yani gitmiyordum <laughs> ama öyle bir dediniz ki ikna oldum ben alayım bari ya o zaman. Tamam.
Bence de alın, görüşmek üzere Kaan Bey. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Siz de kendinize iyi bakın.
Of ya, ne kadar yakışıklı bir adam bu Kaan da var ya, yiyeceğim bu adamı yani.
Ah tamam. Arkadaşlar motor bir an gitmedi. Ben de dedim bir şeyler mi oldu? Valla bilmiyorum. Gidiyor şu an. Tamam <laughs> sıkıntı yok. Motor almaya gidelim bakalım. Hop. Oh. Kendi motorum olacak ayrı. Artık Efe'nin gittiği yere gitmek zorunda değilim. Aha. Merhaba merhaba.
Merhaba merhaba Kaan Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz ya?
İyiyiz iyiyiz, siz nasılsınız canım benim?
Vallahi ben de iyiyim de ben de kendime bir motor alacaktım. En son Efe'yi aldık.
Ha evet, Efe Bey'e almıştık güzelinden bir tane motor.
Şimdi Efe'nin aldığı motorun aynısından ben de isterim.
Tabii canım, ne isterseniz elinize yani Kaan Bey amadedir. Hemen hallediyorum. Evet, gelmek üzere yani, arkanızda falan olması lazım yani. Süper bir motorunuz oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Ha bakayım. La, yine bu <laughs> Efe'nin aynı rengi mavi yine bu.
Aynı rengi işte, aynı rengi ama onu değiştirebiliyorsunuz. Boyatacaksınız ya Kaan Bey, biz yani yeşil getiremiyoruz biliyorsunuz.
Niye getiremiyorsunuz ki? Neyse ben boyarım, sıkıntı yok da.
Yani işte Kaan Bey.
Neyse bakalım arkadaşlar o zaman. Bunun fiyatı ne kadar?
10.000.
Hala 10.000 mi? Vallahi Allah razı olsun. Şuraya bak, aynı fiyat, zam yok. Oh be. Öyle olması gerekiyor.
Evet evet Kaan Bey.
Ama şimdi isminiz neydi? Satıcı Bey demek istemiyorum size.
Ya satıcı bey diyeyim, benim hoşuma gidiyor.
He, şimdi satıcı Bey. Bakın daha önce de sizden aldığım siparişim yani sizden oldu, başkasından olmadı. İkinci bir alışveriş o zaman bir indirim yapın ki üçüncüye de size geleyim.
Kaan Bey yani anlıyorum ama zaten indirim yaptık gibi sayın. Çünkü zaten yani parayı yükseltmedik. Zam gelmedi.
Bakın benim bir hayalim var, tamam mı? Madem hiç indirim yapmıyorsunuz.
Neymiş?
110.000 liraya 9.999 yapın, havalı olsun.
Evet. Tamam.
Tamam mı? Oh be, tamam alıyorum o zaman.
Tamamdır Kaan Bey.
Şöyle
Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin Kaan Bey.
size ben parayı da göndereyim telefonla. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür. Şöyle parayı gönderiyorum.
Rica ederim, rica ederiz.
Allah dur, ne yaptım? Heh. Gönderdim parayı size.
Teşekkür ederiz. Gelmiş bulunmakta. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Siz de buradayken hazır boyayayım isterseniz, burada sıkıntı olur mu?
Yok Kaan Bey, hiç olur mu öyle şey? Dükkan sizin, rahat rahat sakının.
Tamamdır. Hop. Oy. Oy oy oy. Allah tamamdır. Aldım.
Benzin de doldurmayı unutmayın.
Bunun daha hızlısını mı alsam ileride ya? Aa doğru, benzin vardı.
Evet,
Pardon pardon. Ben hemen benzin alıp geliyorum.
tamamdır Kaan Bey.
Benzinciye.
Ya arkadaşlar en son abişim burada gördüklerini söylediler. Bir gidip bakalım bakalım. Aha. Aha. Abişim orada. Hı? Abişim orada ne yapıyor acaba? Abiş.
Ha Efe sen mi geldin? Sen ne ara geldin? Hani işin vardı?
İşimi hallettim geldim de bu motor ne böyle yeşil yeşil?
Ya yeni motorum. Nasıl?
Benim motorum mu?
Evet. Bu niye gitmiyor ya? Allah Allah.
Abi önüne oturmuyorsun, önüne önüne düzgün otur. Heh.
Heh, tamam tamam. Ya önüne oturuyorum zaten de.
Heh.
Neyse. Oy oy Efe tam bir çift olduk ha.
Vay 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 vay, demek abi motor almak istedin he?
Evet.
Bak yeşil siyah işte istediğin gibi motor nasıl?
Bak bak direksiyon nasıl çeviriyorum ama.
Abi bak ben tekerleri nasıl yakıyorum.
Ya.
Aa, nasıl ön kaldırdım?
Hop. Nasıl yapıyorsun onu bana da öğret ya.
Bak abi böyle böyle yapıyorum. Bam!
Efe bir şey diyeceğim. Gelsene be.
Efendim.
Gel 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 gel.
Buyur abi, buyur abişim söyle.
Dur dur şu motoru. İn motordan.
Dur dur dur. İndim.
Bak ön tekerleği mavi ama arka tekerleği beyaz bunları. Niye öyle?
Abi çünkü bilmiyorum.
Evet. Nasıl yapıyorsun şimdi? Böyle böyle yapıyorsun. Tamam. Sonra
Bırak!
Oğlum vallahi öğrendim he. Tek seferde çözdüm. Nasılım?
Fena abi fena. Nasıl çok zevkli değil mi kaldırmak?
Evet. Hoppa.
Tabi arkadaşlar siz denemeyin böyle şeyleri. Böyle şeyler tehlikeli.
Evet. Helal lan sana.
Abi bir de bak bir de şuraya gel abi bak.
Vallahi böyle şeyleri söyle.
Bak şöyle yapabiliyor musun sen?
Efe bu motor geri geri hiç gitmiyor yalnız he.
Bakayım. Evet abi.
Vallahi geri geri getiremiyoruz.
Yok geri geri gidiyor.
Geri vites çok da.
Bak gidiyor abi.
Ya da çok yavaş.
He, ondan bahsediyorsun. Abi şimdi böyle yapabiliyorsun.
Ah.
Bu nasıl bir hareket?
Oy.
Ya işte fena değil mi abi?
Fena fena. Oğlum bu ne lan, motorla drift atıyoruz.
Evet abi işte her şeyi yapabiliyorsun. Çünkü bu motor özel hareket motoru yani abi. Her şeyi yaptırıyor bu motor sana. Neyse Berke ailesi. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abi yanıma gelsene.
Geleyim geleyim, neredesin? Başım döndü benim.
Gel gel abi evin oradayım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ sola çıkıyoruz ortak kaydetmeyi. Sağ sola çıkıyoruz tıklayın tıklayın. Hepsi çok seviyorum. Hepsi görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlarım. Abi nereye gittin dur. Heh, bay bay.